Ey hüznün ötesinden içime bakan melal! Ahuların seni kıskandığını, kalbime fısıldarken rüzgarın dudakları. Düşlerine tutunmak istiyorum sessizce, esrik bakışlarını ayırma gözlerimden, gözlerimden. Şafak hatıraların kanadında gizlidir. Tan yeri bir çocuğun avuçlarında. Ey ömrümü bir bahtın ucunda yakan melal! Ruhumu bir gül gibi ellerine bırakıp zambakların sırrına yürüyorum sessizce. Esrik bakışlarını ayırma gözlerimden, gözlerimden. Ey damar damar öfke, pıhtı pıhtı kan melal! Nerede karanlığa hükümran düşlerimiz? Neden böyle vurgunuz ateş dilberlerine? Erdem çiçek özüdür, yıldızlardan süzülür. Mahmur bir yanılgıdır canda efsun ve hayal. Dikenli doruklara uzatma ellerini, esrik bakışlarını ayırma gözlerimden, gözlerimden. Ey gönlünü bir damla suya bırakan melal! Yenilgiler kuşatmış diye evlerimizi, prangaya vurmalı mıydık geçmişimizi? Zamanın yılgınlığı gömülmeden toprağa, ruhumu bir sır gibi mehtabına gizleyip eski umutlarıma dönüyorum sessizce. Esrik bakışlarını ayırma gözlerimden, gözlerimden. Terk ediyorum uykuda gülümseyen kuşları. Şehrayin siliniyor ufkumdan, gün dönüyor. Ey dünyama ırmaklar misali akan melal! Yakındır gökyüzünde açması çiçeklerin, tohumların bahara erişmesi yakındır. Ayırma gözlerimden sevda denizlerini, esrik bakışlarını ayırma gözlerimden, gözlerimden. Ey hüznün ötesinden içime bakan melal! Ey ömrümü bir bahtın ucunda yakan melal! Ey damar damar öfke, pıhtı pıhtı kan melal! Ey gönlünü bir damla suya bırakan melal! Esrik bakışlarını ayırma gözlerimden, gözlerimden.